Herkese merhaba, ben Kerem. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Acayip. Hem de bam diyelim ilk önce. Bam bam. Yes. Şunu diyek canım. Karnım soğuyor. Bana vur. Vur. Vur vur, izin veriyorum. Oh, hayır. Yok. Golem. Paslanır mısın? Paslanma lan, paslanma. Paslanır diye korkuyor bu. Gel bakayım. Okum kalmak senin yüzünden. Yangınlar öldür. Sıkıştırıyorum. Arkadaşlar. Böyle diye başınız döndü değil mi? Game of 1'e geçeceğim şimdi. Burada hele bir neler var neler. At şunu, at şunu. At şunu, at şunu. Zırhı yok bunun. Burada zırhı yok bunun. Burada mı? Yok, burada değil. Ben ne yapacağım? Neler neler. Ama bir şey yapmalıydım. İş başına düştük. Envanterimi boşaltıyorum şimdi arkadaşlar. Neyse bunlar envanterde kalsın. Şimdi iş başına düştük. Bana şimdi enchant lazım. Ama bunu bulmak imkansız. Ondan dolayı telefon haline götürmeliyim ben bunu. Şimdi bulmak imkansız. Ondan dolayı çevirdim arkadaşlar. Hepsi korumaydı onların.
Şimdi tekrar yapmalıyım. Yapalım. Nerede bizim? Akşam olduğuna emin misin? Yapma bunu ya. Yapma. Ben time set mi yapmak mı zorundayım ben? Hadi Allah ya. Önsümüz var mı bizde burada? Evet, evet. Bu vardı tek değil mi? Yukarıda olmalı lazımdı. Yok. Yok bunda değil. Aha, öns burada işte. Ben tek buralara koyuyorum. Niye? Uzun süre şaka yapıyorum ya. Sırtıyla şükür yaptık arkadaşlar. Şu anda gidelim. Yani yapışkan. Yapışkanları sevmem biliyorsunuz. Wee. Bow, bow, bow. Şu zırhlarını da koyayım ben bunu. Şu zırhlarını da deneyeceğiz. Şu anda tamam. Game of 0'a geçebiliriz. Ben bunları yerine koyacağım hem. Evet. Onun ben yerine koyup geliyorum. Ne? Adamı delirtme, çıkayım şuradan. Of of. Bundan dolayı sırtım full de üzüldüreceğim. Nerede bunun şeyi? Allah'ım bu su ben ne kadar iyi, çok kötüyüm ya. Girmiyorum. Bak zombiler de buraya kalk mam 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 yapıyor. Sen bekle lan, seninle savaşacağız. Seninle savaşacağız. Emin misin beni yeneceğine? Hadi bakayım. Savaş görünce bak bakayım elini titreyecek mi? Bırak ne? Şimdi eşyalarımı yerine hazırlayayım da. Hı, bittin sen. Yayımı da alayım da savaşak.
Ve Allah için.